Ağalarım, Yaren ağalarım, hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Yiğitlikte aslana emsal olan, dürüstlükte dünyaya timsal olan Anadolu'yu yurt yapan gururunu yaşıyor.
Ben kayı boyunu temsilen kız anadan öğrenir sofra düzmeyi.
Amin.
Aman gül vurmuş yazısına, yavrum gül vurmuş yaz.
Toplumu olarak yaşattığımız, yaşadığımız, büyüklerimizden duyduğumuz, belki kitaplarda okuduğumuz, unutulmaya yüz tutmuş bazı geleneklerimizi sizler bugün ayakta tutarak bu geleneklerimizi yaşatmak için çaba sarf ediyorsunuz. Bu çok çok önemli. Bizler de inşallah ilçemizde biraz önce başkanımızla da görüştük, Yaren başkanlarımızla da görüştük. Yarenlik kültürünün Çubuk ilçemize de başlatılması adına girişimlerimizi yapacağız inşallah.
Yaren başarılarımıza ve Yaren ekibimize de bu davetlerini icap ettikleri için ayrıca teşekkür ediyorum. Şabanözü'nü burada güzel temsil ettiniz. O konuda da teşekkür ederim sizlere. Başkanıma bizleri buraya davet ettiği için çok çok teşekkür ederim.
Gruplarımızın içerisinde bir sözcümüz olacak. İçeride başağlarımızı ve yaren ağalarımızı selamlayacak.
Başağım, Yaren ağam, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Muhabbetiniz şen, ocağınız daim olsun.
Sağ ol. Aleykümselam.
Muhabbetiniz şen, ocağınız daim olsun.
Sağ ol. Misafir ağalar cümleden hoş geldiniz, sefa geldiniz, merhaba.
Merhaba. Hoş bulduk, sefa bulduk, merhaba.
Merhaba.
Vatan millet bayrak Allah diyenler, başalar yarenler misafirler.
Dört boz eşek, dört yayma. Altı kartal alttan kalkar. Yedi kartal yerden kalkar. Sekiz kartal seker kalkar. Dokuz kartal doyar kalkar. 10 kartal oynar kalkar. Sar.
Çık bakalım yola diyor. Şabanözü'den çıktım yola. Karamusu'da verdim mola.
Nallı tavşan, çullu kuduz.
Ezerim ben onu şimdi.
Dört yayma, dört boz eşek. Dört koyun. Altı kartal alttan kalkar. Yedi kartal.
Bir göreyim, bir ziyaret edeyim dedim.
Tüfeğine mi gelinir?
Gitmiş ya, sorma avdan geliyorsun. Ben böyle irkeklik görmedim. Dağdan, dağdan,
Dağdan.
Çukur çamur oradan açtım dağdan. Heh. Bak ne yapıyorsun arkadaşım? Ya.
Ocağınız şen, muhabbetiniz daim olsun.
Yaren nasıl oluşmuştur? Orta Asya'dan Türklerin Anadolu topraklarıyla gelmesiyle beraber gelen bir kültürdür. Çelik yürekli gençlerin büyük obalarda toplanıp eğlendikleri, karar aldıkları, toplandıkları, hüzünlü günlerinde hüzünlendikleri, neşeli günlerinde neşelendikleri bir gecedir.
Yok değil mi canlı yayında yapmıyor?
Mum dibi, mum ortası, mum tepesi, diz dibi, diz dibi, diz dibi, diz dibi, diz dibi, göz dibi, kız gibi, kuşlu kuşlu kuşlu.
Yine kuş var.
Ya bir dakika, bir dakika.
Ne yapalım, ne yapalım? Ya kaç buçuk buçuk. 41 buçuk bucur pirinç olur. Olmaz.